Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana size ama herkese herkese merhaba. Evet, final yolundayız. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Güzel bir seri oldu. Seriye destek veren vermeyen herkese teşekkür ederim. Beğenen de beğenmeyene de teşekkür ederim. İlk defa izliyorsan, videodan keyif aldıysan, abone değilsen, abone olursan tadından yenmez diyorum. Ve Hazel'ın yolculuğunda son bir bölüm daha. Hadi bakalım final.
Hazel.
Hazel, hızlı bir şekilde başlayalım dostlarım. Gerçekten
Wish me luck.
şöyle söyleyeyim.
I'm not out here in a few minutes.
İyi ki oynadığım dediğim oyunların arasında, onu da söylemem lazım.
Call the authorities.
Genelde yeni başladığım çoğu oyunu ısınamam.
I don't know what to say to her. What is there to even say?
Ve bu dünyayı seviyorum. Alice Harikalar Diyarı tarzı. Bir de animasyonlar çok keyifli. Bakalım ne olacak? Ne olacak burada? Ne olacak? Yine fight olur. Her zamanki gibi.
All of this stinging was coming from her the whole time.
Evet. Bu Rox bize şeyi vermişti. Bir tane fırça. Onu Molly'e ver dedi. Büyük annemiz. Bakalım. Kayıt alıyoruz. Evet.
If we can come to an understanding, maybe all of this will clear up.
Evet. Bonnie ile yüzleş.
All right.
Bonnie. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Hadi bakalım.
Lily? Are you back? How did you?
Evet.
Oh, you're more powerful than I thought.
Güçlüyüm. <laughs> Büyük anne.
Is that Molly's heart?
Why didn't it work? It should have brought Sherry back.
You can't bring back the dead.
You did something, didn't you?
Evet.
That's why the magic failed.
Karakterlerin isimlerini de karıştırmış olabilirim.
I heard your baby spirit crying in a tree.
Affedin. Evet. Hadi bakalım.
She was in pain. I did everything I could to help her.
In pain?
Acı mı çekiyordu?
Or just in your way?
Yoksa sadece yoluna çıkan bir engel miydi?
You have no idea what loss feels like.
Animasyonlar çok keyifli ya.
When Cherie drowned, I was so raw it hurt to breathe. I'd see cars with those baby on board signs and just want to ram them.
Arabada bebek var.
This town's full of people who don't deserve their kids, who beat them right in the middle of a store. Why are their children still alive and not my Cherie?
I can't imagine what it's like to lose a child, but the things you've done ain't right.
Wow.
Everything I done was for Cherie. You had no right to tamper with her spirit.
You had no right. You've hurt everyone around you. You murdered Molly.
I don't want to hear this.
You need to change to make up for what you've done.
I can't. I don't even know what to live for anymore. <laughs>
There is a way you can see Cherie again.
I don't believe in heaven if you came here to kill me.
No.
Hayır.
But there is a town for folks who can't move on. Or won't. You can't do any more harm there. But think it through, Bunny. I've seen what happens to folks who can't let go of the past. Your choice.
Cherie's baby brush. She was so tender-headed, I'd get cross with her. Now I'd give anything to brush her hair again.
Bak bak fırlamaya bak.
And you can, my darling.
I know who you are. It won't really be her.
You'll never be able to tell the difference, I promise.
I won't.
Not if you don't want to.
You're very kind.
Bildiğin takas işlemi oldu.
There's a fine line between mercy and justice, ain't that right, Hazel Flood? You chose a hard road for yourself.
I know.
Bu oyunun ikincisi gelir. Onu söyleyeyim. Burası yıkılacak bu arada. Hadi Hazel.
Oh, shit.
Hazel!
Mama!
Oh, good Lord. Are you hurt?
I'm okay. I'm okay.
Yani böyle olacağını bilseydim ben bir önceki bölüm devam ederdim.
I got a lot to tell you.
Ben final yolu daha da sürer dedim ama bilmiyorum.
I got time.
<laughs> Şuraya bak. Ya bir önceki bölümde bitirdik. Ama bilemezdim ki bu kadar kısa olacağını. Olsun. Yapacak bir şey yok. Gece yarısı vakti. South of Midnight. Evet. Şöyle söyleyeyim. Keyifli, güzel bir oyun. Game Pass üzerinden kesinlikle oynayın derim. Eğer ki Game Pass eğer üyeliğinde varsa mutlaka dene derim. Türkçe ve baya baya iyi. Evet, ben de baya keyif aldım, onu da söylemem lazım. Hadi bakalım.
And that's how a New Weaver came to be in Prospero.
Wow.
Well, well.
Vay, kedi balığımız da burada.
I appreciate it. I gotta get going. Said I meet Ma Laurent for dinner. See y'all later.
Vay be. Hı hı. Evet. Yeni oyun var. Seçenekler var. Devam diyelim. En son final bölümünden mi açıyor?
Lily?
Hayır, buradan açıyor.
Are you back? How did you?
Evet.
Oh.
Okey.
And that's how a new weaver came to be in Prospero.
Canlar, görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Çok kısa bir bölüm oldu ama yapacak bir şey yok. Olsun. En azından güzel bir seri oldu.
I appreciate it.
Dikkat edin. Oyunlarda görüşmek üzere.
I gotta get going.
Sağlıkla kalın.
Said I meet Ma Laurent for dinner.
Oyunlar oyunlar diliyorum. Hadi bakalım.
See y'all later.
Güzel bir seri. Ve ikinci oyunu gelirse de hiç şaşırmam ve keyifle de oynarım. Haydi bakalım.